Evet, Şeyh Maksud Mahallesi'nde Suriye güvenlik güçlerine ağır silahlarla saldırdı Y P G. Süryan Mahallesi'nde bulunan Rahman Camii çevresinde havan saldırılarıyla hedef aldı deniliyor. E, ve e, güvenlik güçlerinin saldırılara karşılık verdiği bölgede çatışmalar aralıklarla sürüyor. Emniyet birimleri akşam saatlerinde Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahalleleri çevresinde güvenlik önlemlerini arttırmıştı. E, P K K, Y P G dün akşam saatlerinde Halep kenti merkezinin doğusunda yer alan Deir Hafir bölgesinde Suriye güvenlik güçlerinin saldırı düzenlemiş. Taraflar arasında çatışmalar yaşanmıştı ve bu çatışmalarda bunun devamı olarak nitelendiriliyor e, deniliyor. E, evet, e, şimdi enteresan olan e, bu yani Tom Barak'la Mazlum Abdi arasında bir görüşme oluyor sevgili seyirciler. Bu görüşmenin arkasından Y P G'nin saldırıları başlıyor. Tesadüf müdür, değil midir bilemiyorum.
Çok enteresan.
Sence tesadüf müdür Cem?
Valla Fuat abi elde de bir bilgi yok. Hani şöyle bir şey yok. Hani Y P G bunu Amerika ile danışık dövüş mü yapıyor desen böyle bir şey diyemeyiz.
Evet. Hı hı.
E şimdi Suriye'de e, bir işte merkezi hükümet seçim oldu dün biliyorsun orada ilk defa.
Evet.
Evet.
Evet, yani Ahmet Eşşar'a bazı atamaları yaptı ama bir seçim oldu. Seçim olmuşken böyle bir saldırıya neyle bir gerek var? Tom Barak
Ama şöyle, o seçimle de bağlantılı olabilir. Çünkü seçim çok eleştirildi.
tamam ama burada şimdi hani Y P G biz şöyle biliyoruz.
Temsilen çok dar olduğu için.
Y P G eşittir Amerika'yı dinler. S D G eşittir Mazlum Abdi Amerika ne derse onu dinler.
Hı hı.
Bu doğru bir önerme.
Evet.
E, ama burada şimdi böyle bir çatışma niye çıktı? Geçici mi kısa mı? Bu yarın sabaha kadar, hatta yarın öğlene kadar e, böyle oldu. Ama Y P G durduk yere sivillere saldırıyorsa Türkiye'yi kışkırtmak için mi yapılıyor da denilebilir. Onu da görmek lazım. Bence burada bizim Dışişleri Bakanlığımızın, devletimizin bir açıklamasını görmek lazım. Benim şu ana kadar gördüğüm daha kısa, küçük çaplı bir şey gibi duruyor ama büyürse, yani dediğin uyarı da önemli.
Hı hı.
O zaman o başka bir şeye gider o iş. O zaman da yani <clears throat> umarız o korkulan şey olmaz.
Evet.
Yalnız bunun evveli var.
Ne var?
Efendim?
Evveli var diyor.
Evet.
Evet.
Evveli ne?
Şimdi burada öncesinde başka gelişmeler yaşanmıştı.
Evet.
Şimdi bu e, zaten bu iki mahalleyi Y P G, P K K güçleri kontrol ediyordu. Ve e, burayı boşaltma sözü vermişlerdi anlaşma çerçevesinde. Fakat bunu yerine getirmediler tam anlamıyla.
on Mart Anlaşması değil mi? Hmm.
Tabii.
Ama sem, sem, sembolik olarak ayrılmış gibi yaptılar.
Sonrasında son on beş yirmi gün evet ayrılmış gibi yaptılar ama ayrılmadılar. Son on beş yirmi gün içerisinde de Şam yönetimi bu iki mahallenin etrafında güvenlik çemberi oluşturdu. otuz ayrı belki daha fazla noktada güvenlik e, önlemini arttırdı. Girişleri çıkışları kontrol etmeye başladılar. Yani burada biraz üzerine gidiyorlar Y P G'nin ne e, nasıl bir tepki verecek diye zannediyorum bir taktik de izliyorlar. Saldırı yok. Şam rejiminden herhangi bir e, çatışma yok. Fakat Y P G'nin rahat hareket etmesini, bu mahallelerdeki kontrolünü biraz kırmayı hedefleyen adımlar attılar. Orayı biraz daha kontrol altına alacak. Yüksek noktalara e, nişancılar yerleştirdiler. Bazı kavşaklara güvenlik noktası kurdular vesaire. Bu mahallelerin kontrolü bizde mesajını verdiler. Y P G hemen tepkisini verdi. Yani ben, bu şeyden de olabilir.
Evet.
Yani Mazlum Abdi'nin talimatıyla olmayıp kendi içlerinde de bir ayrışmayı da beraberinde getirebilir.
Peki sence Fatih, terörsüz Türkiye e, sürecini nasıl etkiler sence bu?
Yani öyle bir şey de olabilir yani.
Etkiler mi ya da?
Doğrudan etkiliyor. Suriye'deki her gelişme terörsüz Türkiye sürecini etkiliyor. Yani Suriye'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tehdit ederken içeride terörsüz Türkiye ile ilgili ilerleme sağlanması pek kolay olmuyor.
Şöyle olabilir Fatih, büyürse olay, e, olay büyürse, büyürse etkileyebilir ama o iki mahalledeki olaysa, çünkü
Yani birbirinden ayrı süreçler gibi görünse de şimdi
Yerel mahiyette kalırsa diyorsun.
evet, Suriye Savunma Bakanı demiş ki on Mart anlaş.
bu tip olaylar sürekli oluyor zaten. İlk defa ilk defa olan şeyler değil.
Evet evet. Doğru. Geçen de de oldu. Pazar, geçen hafta pazartesi de oldu.
İlk defa olan şeyler değil.
Biz vermiştik.
Ama şu an niye bu kadar alarm durumuna geçildi bakmak lazım.
Hayır şöyle diyor şeyde S D G Suriye Savunma Fatih bir şunu bir söyleyebilir miyim?
Yalnız
Suriye Savunma Bakanlığı on Mart Anlaşması'na bağlıyız ve askeri operasyon niyetimiz yok diyor.
pardon.
Yok dedi, evet.
Geçen hafta pazartesi de e, böyle sabah saatlerinde gene bir küçük çaplı bir saldırı oldu. Onun da önüne geçildi. Ben öyle olay büyümezse çözüm süreci içerideki meseleyi etkileyeceğini düşünmüyorum.